Enişte, ablamı buldun mu?
Ablamı buldunuz mu?
Enişte bir şey söyle lütfen.
Raghu, bugün çok mutluyum. Sonunda ne istediysem bir bir gerçek oluyor.
Söz veriyorum. Bu geceyi unutulmaz kılacağım.
İşe yaramaz değil. O dünyanın en iyi kocası ve her zaman öyle kalacak.
Nereye gittin Dhanak? Nerede bulacağım ben seni? Beni böyle bırakıp gidemezsin. Ölünceye dek benimle olacağını söylemiştin ama şimdi yoksun işte Dhanak. Yoksun. Niye yoksun Dhanak? <laughs> Ben sana en güzel hayatı sunmak istiyordum. Ben seninle yaşlanmak istiyorum. Her yeri gezelim istiyorum. Ne olur dön bana. Geri geleceksin biliyorum Dhanak. Sen benim tatlı prensesimsin. Sen savaşçısın. <laughs> Ve ne olursa olsun bana döneceksin. Yanıma geleceksin. <laughs> Seni seviyorum.
Raghu, neredesin? Hızlı ol. Beni buradan al. Bana neler oluyor? Tanrım, başıma ne gelirse gelsin Raghu'ma iyi bak Tanrım. Tanrım.
Tatlı prensesim. Canım benim, içeride misin? Korkma, seni çıkarmaya geldim buraya. Korkma sen, korkma, korkma.
Ne oldu kardeşim?
Aslan, Batti. Bakın tatlım içeride. Onu oradan çıkarmamız gerekecek. Kırın bu duvarı. Tatlı prensesim, canım benim. İşte buradasın. Canım benim. Bir şey getirin hadi.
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 Dikkat et oğlum.
Dikkat. Canım, canım. İyi misin? Bir şey olmayacak sana. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Sen korkma, sana bir şey olmayacak. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Buraya gel, bir şeyler yap.
Burada seninleyim.
Hadi, hadi.
Aslan neye bakıyorsun? Git doktor getir hadi.
Aç gözlerini abla.
Aç gözlerini. Lütfen aç. Aç gözlerini lütfen.
Gel, gel, gel.
Aç gözlerini.
Ona su içir.
Biraz su içirmeye çalış.
Hadi su içir.
Su içmiyor, su içmiyor. Ne yapacağız? Su içmiyor, su içmiyor. <laughs>
Ama nasıl olur?
Yüzüne su dök oğlum, su dök. Belki uyanır, hadi.
Tamam, su serp, su serp. Su serp.
Tatlı prensesim. Canım benim. Güzelim bana bak ne olur gözlerini bir kez aç lütfen.
Abla, aç gözlerini.
Gözlerini aç lütfen.
Tatlı prensesim dinle beni, aç şu gözlerini benim için aç ne olur. Beni böyle bırakıp gitme, yalvarırım, uyan lütfen. Lütfen bir şeyler yapmayı, baksana gözlerini açmıyor. Baba, baba, baba ne oldu baba?
Kan, kan. Başından yara almış baba. Dhanak. Dhanak. Dhanak sana hiçbir şey olmayacak. Ben buradayım Dhanak, sana bir şey olmasına müsaade etmeyeceğim. Beni böyle bırakıp gidemezsin Dhanak. Dhanak. Dhanak.
Dhanak, gözlerini aç, gözlerini aç.
Dhanak lütfen, lütfen aç şu gözlerini, aç gözlerini. Dhanak kalk. Lütfen kalk Dhanak. Dhanak. Dhanak kalk. Kalk. Kalksana Dhanak, kalk. Kalk. Dhanak. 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 Anne, baba, bakın iyi.
Evet, <laughs> uyandı.
Sana şükürler olsun Tanrım. Hadi su getirin hadi. Hızlı. Dhanak. Hadi. Dhanak. Canım. Dhanak, iyi misin canım? İyisin değil mi? Bir daha lütfen böyle yapma lütfen. Seni kaybettiğimi sandım. O zaman ne yapardım? Lütfen bir daha böyle bir şey yapma. Lütfen kaybolma yanımdan. Seni bir daha kaybetmeyeyim lütfen.
Ben de. Ama sonra hayatımı seninle geçiremezsem nasıl öleceğimi düşündüm. Artık yanındayım ama.
Dhanak canım. Gerçekten iyi olmana çok sevindim. Ama bana söyler misin? Buraya ne yapmaya geldin? Bir türlü anlamadım.
Demek istediğim kendini düşünmesen bile en azından bizi düşünmeliydin, öyle değil mi hayatım?
Abla, sen olmadan zaman hiç geçmedi ama bak artık yanımızdasın.
Evet abla. İyi ki babam burada değil. Yoksa biliyorsun kötü olabilirdi.
Yeter artık. Konuşmayı bırakın lütfen. O da böyle olsun istemedi. Batli, Aslam'a söyle doktora gitmesine gerek kalmadı. Onu yakındaki hastaneye götüreceğim. Dikkat et.
Otur. İyi misin ablacığım? Şimdi dinlen ve sakın endişelenme. İlaçlarını al. Ha? Aa, tamam enişte ben gideyim. Ve bir şeye ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı? Hemen geliriz.
Dinlen hadi canım. Sana limonata getireceğim.
Gitme. Hiçbir şey istemiyorum.
Şu haline bak. Zayıf düşmüşsün.
Raghu lütfen. Sadece benimle ol. Otur. Sadece desteğine ihtiyacım var. Ellerimi tutmaya devam et. Ve gözlerime bak. Bütün zayıflığım gidecek. Biliyorsun Raghu. Yalnızlık ölümden beter bir şey. Bunu son birkaç saat içinde anladım. Hayatımda ilk defa bu kadar korkmuştum. Paramparçaydım. Bu birkaç saat sensiz ne kadar eksik olduğumu anlamamı sağladı. Çok çaresizdim. Hiçbir yere gitme. Sadece benimle kal Raghu.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan. Yanındayım.
Yara.
Hak ettim ben bunu. Çünkü seni yalnız bıraktım. Bundan çok daha fazla cezayı hak ediyorum. Seni yalnız bırakmamalıydım.
Raghu ne diyorsun?
Doğru söylüyorum. Yaşadıkların yanında bu hiçbir şey, inan bana. Bak Dhanak, Tanrı'ya şükür zamanında orada olabildim. Eğer biraz geç kalsaydım, kim bilir ne olurdu. Mayı çok haklı. Seni yalnız bırakmamalıydım. Kabahat bende.
Hayır Raghu. Senin hatan değil.
Ama oraya nasıl girdin sen?
Bilmiyorum. Hatırladığım kadarıyla beni geri gönderip oraya ulaştığımda bütün kağıtlar yere düşmüştü. Onları toplamaya başladım ve aniden ışık gitti. Biri bana çok sert vurdu. Ah! Hayır. Hayır Raghu. Orada birinin gölgesini gördüm. Biri oradaydı. Belki bir kadın.
Bunlar festivalde seni öldürmeye gelen insanlar. Bunu nasıl yaparlar? Onları elime geçirdiğimde hiçbirine acımayacağım. Hepsini mahvedeceğim.
Sessiz ol. Senin hiç işin yok mu? Beni hep köşeye sıkıştırıyorsun. Haber versen zaten gelirim, öyle değil mi?
Hey, benim bu kadar boş zamanım yok. Kapa çeneni ve söyleyeceklerimi çok iyi dinle.
Tamam, söyle.
Hı. Raghu Dhanak'ı buldu ve eve geri getirdi. Şu an ikisi de bizden şüphelenmiyor. Ama gelecekte...
Merak etme, olmayacak. Korkma. Sen kendi rolüne konsantre ol, ben de kendiminkine. İkimizin de tek hedefi var. Dosyamı Dhanak'ın evrak çantasından çıkarmamız gerekiyor. Kalya'nın transfer dosyasını bulmalıyız.
Ama bunun için sadece Dhanak'ın parmağıyla açılan o kutuyu açmamız gerekecek.
İşte sorun bu Savitri.
Ha, hayır. <laughs> Merak etme. Ben halledeceğim. Her kayınvalide gelinlerine iş yaptırmayı bilir. Sadece sabırlı ol, tamam mı? Bak göreceksin. İşi yarın sabaha kadar halledeceğim.
Emin misin?
Elbette. Yani bütün bunlar bu parmağın büyüsü. Yarın sabah bütün işi bitireceğim, göreceksin. Savitri Çadav bir göreve başladığında en akıllıları bile başarısız olur.
Hey. <laughs>
Dhanak nerede, odada mı?
Ha evet, odasında olmalı, dinleniyordur.
Ona çok güzel bir hediye getirdim. Gördüğü zaman keyfi yerine gelecek.
Ne diyorsun, ciddi misin?
Evet.
Gelinimi ne kadar da çok seviyorsun sen. Aferin sana. Senin gibi bir oğul doğurduğum için çok şanslıyım. Hadi hediyeni ona ver. Çok sevinecek, hadi.
Tatlı prensesim. Bir tek burnum vardı, onu da kırdın. Al.
Hayır, Raghu, sen... Gerçekten üzgünüm. Olamaz, burnun kanıyor. Bir dakika. Göster bana. Çok çok üzgünüm. Ne olduğunu bilmiyorum. Ellerinle gözümü kapayınca dünkü korkunç geceyi hatırladım. O boğulma, o karanlık. Bir an için yeniden olduğumu hissettim. Gerçekten çok üzgünüm. Bunu bilerek yapmadım.
Hayır, hayır. Hayır canım, hayır. Hatalı olan benim yine. Sana böyle bir şaka yapmamalıydım. Dün çok kötü şeyler yaşadım çünkü. Aptallık işte. Neyse. Ama bunun için kendimi affettireceğim.
Nasıl? Anlamadım.
Sana harika bir hediye getirdim.
Ne?
Gel şöyle. Bir saniye. Senden hiç ayrılmamamı istemiştin. Bak, artık her zaman yanındayım. Nasıl, beğendin mi?
Tıpkı senin gibi. Mükemmel.
Yarın kutundaki terör planıyla birlikte senin mutluluğunda yok olacak. Sonra üniformanı el konulacak ve hapse gireceksin. Zavallı kız, sana çok acıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.